Yeniden merhaba. Bugünkü analiz konuğum başarılı oyuncu ve eğlenceli bir karakter. Sevgili Enis Arıkan. YouTube kanalıma abone olduğunuza ve Instagram sayfamı takip ettiğinize göre analize başlayabiliriz. Bakalım numaralar Enis Arıkan için neler söylemiş. Enis Arıkan'ın ifade kader sayısı on bir. on bir güçlü bir rakamdır. Sezgileri çok iyidir, düşünceleri çok iyidir. Her şeyi çok iyi hisseder. Enerjisi de çok yüksek bir insandır. İnsanlar onun etrafındayken kendini çok rahat hisseder. Onun sezgilerine çok güvenirler ve kendine özellikle bu sezgiler noktasında güvenci onun başarısındaki en önemli adımlardan bir tanesidir. Ama bazı noktalarda hayatında bazı şeyler ters gittiğinde hemen kendini kurban rolüne alabilir. Bu konu onun için en büyük handikaplardan bir tanesi. Bakalım ruh güdüsü neler söylemiş. Ruh güdüsü ise yedi. yedi hayatın anlamını keşfetmekle ilgilidir. Kafasında sürekli neden, nasıl soruları var.